Kızlar, en büyük golü kendi hemcinslerinizden yiyorsunuz. Yani konu başka bir kadın olduğunda gerçekten hiç beş para etmez bir adam öyle değere, öyle kıymete biniyor ki. Yani sürtüşüyorsunuz kendi aranızda. Sanki onun elinden almış, böyle başarı elde etmiş, böyle zafer kazanan komutanlar var ya, vah benim, o artık benim. Manyak bir kıyas. Ya bunu anlamak gerçekten akıl işi değil. Ve o elde etmeye çalıştığın adama bakıyorsun. Nasıl bir adam? İşinde başarısız. Daha önce bununla ilgili bir video daha çektim. Lütfen izleyin. İşte sadakatsiz. Onun dışında gerçekten beş para etmez bir adam. Ama ne? Diğer kadının olmasın, benim olsun. Ya şöyle düşünsene. Gerçekten sümüklü bir mendil. Burnunu sildin attın. Kimin aldığı önemli mi ya? Ya bıraksana, adam başka kadına gidiyor. Sana istikrarsız, ilgisiz, saçma sapan hareketleri var. Mutlu etmiyor. Sen sadece kendi içinde mutlu olma duygunu onunla tatmin ediyorsun. Geçici olarak bir ucundan tutma. Hakikaten yok hayatında aslında yani. Diğer kadına kalmasın diye yardır Allah yardır. Uğraş benim olsun. Ya al senin olsa ne olur ya? 3 gün sonra o kadın ondan vazgeçtiğinde senin de hiçbir heyecanın, emeğin kalmayacak. Sen de yolacaksın gidecek yani. Senden çaldıkları da senin yanına cabası, ziyan olarak kalacak. Yapma. Bir başka kadınla inatlaşmak uğruna saçma sapan adamlara değer verme.